Çay Televizyon Haber'e hoş geldiniz. Güne yansıyan önemli gelişmelerle başlıyoruz. Tüm dünyayı sarsan Covid on dokuzdan başta turizm, sağlık sektörleri olumsuz etkilendi değerli izleyenler. Pandemi sürecinde ticaret neredeyse durma noktasına geldi. Sınır kapılarının kapatılması ekonomik sıkıntılara sebep oldu. Ticaretin kalbi olarak bilinen Hopa'da süreç nasıl ilerledi? Hopa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Akyürek açıkladı. Nusret Durur'un haberini izliyoruz.
Ticaretin kalbi olarak bilinen Artvin'in Hopa ilçesi pandemiden olumsuz etkilendi. Gürcistan üzerinden Kafkas ülkelerine açılan koronavirüs tedbirleri kapsamında uluslararası nakliye yapan tırlar dışında yaya ve araç trafiğine kapatılan Artvin'deki Sarp sınır kapısı tam on dört buçuk ay sonra yeniden geçişlere açıldı. Peki bu süreçte neler yaşandı? Hopa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Akyürek açıkladı.
Burada ticaretin elbette ki pandemiden etkilenmemesi mümkün değildi. Yaklaşık on dört buçuk ay kapalı olan Sarp Karahudut kapısı bölgedeki bütün ticaretimizin sektörler olarak değerlendirdiğimizde önemli bir kısmını olumsuz etkilemiştir. Ama pandemi bütün Türkiye'de, bütün dünyada olduğu gibi asıl etkilediği alan hizmet sektörü olmuştur. Son pandemi sürecinin gevşetilmesiyle bir canlılık başladı. Sadece bizde değil, bütün Türkiye'de bu gerçekleşti.
Kapı açıldı ancak bazı kuralları yerine getirmek şart.
Kapı tamamen açıldı diyemeyiz. Hizmet e, sektörüyle ilgili kısıtlamaları düşündüğümüzde aynen kapının giriş ve çıkışında da bu kısıtlamalar devam etmekte. P C R testini yaptırmadan Türkiye'den Sarp Karahudut kapısından çıkış yapamazsınız. Birinci temel kural. Gürcü vatandaşlarımızın Türkiye'ye gelişinde ise iki aşısı varsa P C R testi istemiyor. Son altı ayda Covid geçirmiş hastaneden bunu belgeliyorsa yine istemiyoruz. Üçüncüsü, bunların ikisi yoksa, yani Covid geçirmedi, iki aşısı da yok da P C R testi yaptırıp Türkiye'ye girebilir. P C R testindeki onun içinde temel kural yine yetmiş iki saattir.
Başkan Akyürek uzun tır kuyrukları ile ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Gümrük Bölge Müdürü'nün ısrarları ve yoğun çalışmasıyla, oradaki idareci arkadaşlarımızın bununla ilgili çabalarıyla tüm işlemlerin çıkışta tır şoförünün tırdan hiç inmeden evraklarını uzatarak cezasını, pasaportunu, tescil işlemini, gümrük beyannamesini, tüm işlemlerini aynı noktadan yaptıracaktır. Bu da çıkış işlemlerinin süresini yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk oranında azaltacağından sıranın daha hızlı ilerleyeceğini ve bundan sonra kuyrukları daha az göreceğimizi ifade etmek istiyorum.
Akçaabat Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Açık Hava Tiyatro Günlerinin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Akçaabat Belediye Başkan Vekili Cevdet